E40 Robooter model katlanabilir akülü tekerlekli sandalye, hareket özgürlüğünü maksimuma çıkarmak isteyenler için tasarlanmış, yenilikçi ve kullanıcı dostu bir üründür. Hem iç mekan hem de dış mekan kullanımı için ideal olan bu model, hafif yapısı, güçlü motoru ve katlanabilir tasarımıyla dikkat çeker. Engelli bireylerin günlük yaşamlarını kolaylaştırmak ve bağımsızlıklarını artırmak amacıyla geliştirilen E40 Robooter, modern teknoloji ve ergonomik tasarımın mükemmel bir birleşimidir. E40 Robooter'ın avantajları: Bağımsızlık ve özgürlük. E40 Robooter, engelli bireylerin günlük yaşamlarında kimseye ihtiyaç duymadan hareket etmelerini sağlar. Alışveriş merkezleri, parklar, sokaklar ve ev içi kullanım için uygundur. Kolay taşınabilirlik, katlanabilir yapısı sayesinde seyahatlerde ve araç transferlerinde kullanıcıya büyük kolaylık sağlar. Hafif alüminyum gövdesi taşınabilirliği artırırken dayanıklılığı korur. Ekonomik ve uzun ömürlü, güçlü bataryası ve dayanıklı yapısıyla uzun vadeli bir çözüm sunar. Bakımı kolaydır ve verimli batarya sistemi günlük aktiviteler için yeterli şarj sağlar. Robooter, güvenli ve hassas bir sürüş deneyimi sunar. Ayrıca refakatçi freni özelliği sayesinde bakıcılar için ek güvenlik sağlar. Kimler için uygundur? E40 Robooter katlanabilir akülü tekerlekli sandalye, hareket kabiliyeti kısıtlı bireyler, yaşlılar ve engelli kişiler için idealdir. Özellikle sık seyahat edenler, hafif ve taşınabilir bir çözüm arayanlar, iç ve dış mekanlarda rahatça hareket etmek isteyenler, uzun süreli konfor ve destek arayanlar için mükemmel bir seçenektir. E40 Robooter ile hayatınızı kolaylaştırın. E40 Robooter, modern teknolojinin sağladığı üstün performans ve konfor ile hareket özgürlüğünüzü artırır. Güçlü motorları, uzun menzilli bataryası ve ergonomik tasarımıyla kullanıcıların günlük yaşamlarını daha bağımsız ve rahat bir şekilde sürdürmelerine olanak tanır. Katlanabilir yapısı hem şehir içinde hem de seyahatlerde kullanım kolaylığı sağlar. Sonuç: E40 Robooter model, katlanabilir akülü tekerlekli sandalye, hareket özgürlüğünü yeniden tanımlayan bir üründür. Hafif, dayanıklı ve kullanıcı dostu tasarımıyla engelli bireylerin ve yaşlıların yaşam kalitesini artırır. İster şehir içinde ister seyahatlerde E40 Robooter ile her an özgürce hareket edebilirsiniz. Bu model hem ekonomik hem de uzun vadeli bir çözüm sunarak kullanıcıların ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılar.